Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Sizlerle tahinli çörek tarifimi paylaşacağım. Çok lezzetli, pamuk gibi olan tahinli çöreği denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi tahinli çöreğin yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim: altı su bardağı silme un, yarım paket margarin, bir buçuk su bardağı ılık su, bir su bardağından iki parmak eksik toz şeker, otuz gram yaş maya, iki adet yumurta. Öncelikle derin bir kabın içerisine yaş maya, yumurta ve toz şekeri alıyorum. Bu üç malzemeyi güzelce karıştırıp mayanın erimesini sağlıyorum. Hemen ardından margarini ekleyip margarinin de iyice yumuşamasını sağlıyorum. Daha sonra unumu ekleyip suyumu ekliyorum ve karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra diğer yarım su bardağı olan suyu da ilave edebilirim. Hamuru güzel yoğurabilmek için son aşamaları tezgahta yapıyorum bu şekilde. Hamurunuzun kıvamının yumuşak olması gerekiyor. Tabii benim gibi biraz daha un ilave edebilirsiniz. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa o kadar lezzetli olacaktır tahinli çörekleriniz. Hamurun hafif ele yapışkan kıvamda olması gerekmektedir. Ve hamurum hazır. Hamuru bu şekilde on dakika dinlendiriyorum. Daha sonra hamuru kesip on parçaya bölüp beze yapacağım. Hamurun büyüklüğünü isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha büyük hamurlar kese, hamurlar kesebilirsiniz. Hamurlarımı kestikten sonra güzelce beze yapıyorum. Hamurların hepsinin büyüklüğünü aynı olacak şekilde ayarlayıp hamurlarımı bu şekilde on dakika dinlendiriyorum. Hamur dinlenirken beş yüz gram tahinin içerisine bir su bardağı toz şeker ve yarım çay bardağı da su ilave ettim. Tahinim de hazır. Suyu ilave etmemdeki sebep, e, tahinin sertleşmesi içindir. Şimdi ise hamurlarımı teker teker merdane yardımı ile açıyorum. Hamurlarınızın hepsini teker teker güzelce açtıktan sonra dinlendirmeye gerek yok. Direkt olarak üzerine tahini ekleyip saracağız.
Evet, hamurları güzel bir şekilde açtım ve hazırladığım tahini hamurlara eşit şekilde paylaştırıyorum. Tahinleri paylaştırdıktan sonra ise tahinleri hamurlara bu şekilde güzelce yayıyorum. Sarma işlemi de çok basit. Direkt olarak hamurları bu şekilde sarıyorsunuz ve daha sonra on beş dakika dinlendiriyorsunuz. on beş dakika dinlendirdikten sonra ise hamurlarınızı bu şekilde rahatlıkla açabilirsiniz. Hamurlarınızı açarken tahinin hamurun dışına çıkması gerekmektedir. Tezgaha yapışması gerekmektedir. Bu aşamayı yaparken kesinlikle un kullanmamalısınız. Evet, hamuru güzelce açtıktan sonra elime doladım. Ve bu şekilde tahinli çöreğin şeklini veriyorum. Çok basit bir işlem. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Videoyu bu bölüme kadar izlediyseniz yoruma herhangi bir emoji bırakmanızı rica edeceğim. Evet, ikinci hamurumu da açıyorum. Eğer un kullanırsanız bu hamuru açarken işiniz zorlaşacaktır. Kesinlikle un kullanmamalısınız. Tezgaha yapışarak açılması daha da işinizi kolaylaştıracaktır. İkinci hamurumu da açıp sardım güzelce. Gördüğünüz gibi şekli bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve hamurların hepsini açtıktan sonra tepsiye alıp üzerlerine güzelce yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra ise üzerlerine susam serpeledim ben. En güzel susam yakışıyor. İsterseniz pirinç, pirinç fındık da serpeleyebilirsiniz. Ve daha sonra tahinli çöreklerimizi yüz otuz derecede on dakika mayaya getiriyoruz. Hemen ardından fansız alt üst ayar olmak üzere fırının derecesini iki yüz dereceye çekip on dakika kadar tahinli çöreklerimizi pişiriyoruz.
Evet, mis gibi koktu gerçekten şu an. Ve pamuk gibi görüyorsunuz. Şöyle içini de göstereyim size. Evde beş yüz gram kadar tahin vardı. Ben o kadar kullanmak zorunda kaldım. İsterseniz tahinini arttırabilirsiniz. Ama kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Zaten, e, tahinli çöreğin hastaları vardır. Bilenler tadını bilirler. Daha farklı tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.